yirmi sekiz numarada yine muhteşem bir fon perdeli kumaşımız var. Nev soft fonluk. Renk tonu bej renginde. Buradaki ışıklardan bir tık daha böyle koyu çıktı. Dışında hafif bir parlaklığı var ve şu et dokusunu göstermek isterim. Gerçekten mükemmel bir dokuda e, fon perdeli kumaştır. Dilerseniz metraj metraj kestirebilirsiniz. Dilerseniz mağazamızdan toplu alımlar yapabilirsiniz. O zaman e, fiyatı zaten çok çok uygun bir fiyattan satışa sunuldu. Piyasanın çok altında bir değerden. E, top olarak aldığınızda biraz daha düşüyor. Yine iki metre seksen santim böyle yere kadar upuzun muhteşem fon perdeleri çalışabilirsiniz. İsterseniz masa örtüleri, kanepe örtüleri yapılabilir. E, isterseniz yastığınızı, minderinizi kaplayabilirsiniz. Sandalye örtüleri yapılabilir. Dokusu mükemmel. Her renk tonu şu an elimizde mevcut. Bu bej renk tonunda buradaki ışıklardan bir ton daha koyu çıktı. Bir ton daha renk tonu açıktır. Eylül Kumaş'taki mağazamızda satışa sunulan ürünlerden bir tanesi. Bu tarz bir ürüne ihtiyacınız varsa Eylül Kumaş'a bekliyoruz sevgili takipçilerim.